Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. İlk başta bu süre içinde niye video gelmedi deneyecek olursak, ev taşındı. Ataşehir'den taşındık. Yeni bir mekana geldik. Sultanbeyli'ne geldik. Ondan dolayı video bayağı gecikti. Yeşil Tofaş gitti. Yerine yeni araba geldi. Onun videosu da gelecek kanalımıza. Benim aracıma değişiklikler yapıldı. Passat'ımız burada. Passat aynı şekilde duruyor. Passat'ta herhangi bir değişiklik yok. Benim aracıma ne yapıldı? C M S kırklar geldi. Aracımız yükselmişti. En sonki videoda araç basıktı ama aracı yükseltmiştik biz tekrardan. Fren merkezleri komple yenilendi. Ondan sonra biz aracı tekrardan bastık. Ön tampon değişti. Ön taraftan vurmuşlardı. Tampon kırıldı. Yeni tampon taktık. Karlık çok sağlam çıktı yalnız. Karlıkta ufak bir çatlak vardı. O kadar. Tamponu değiştirdik. Radyatörü falan yeniledik komple. Aracımıza motor yaptık. Motorumuzu komple revize ettirdik. Yağ kaçakları, ateşleme sistemi, bujileri, ondan sonra sekmen attırdık arabaya. Hava filtremizi bu şekilde içinin bütün bakımları yapıldı. Ondan sonra şarj dinamosunun kömürleri bitikti, o yapıldı. Marş dinamosunun kömürleri bitikti, o yapıldı. Araca kısaca bayağı bir masraf oldu. Ondan sonra double ekran koyduk aracın içine. Şu an hala bir ses sistemi daha gelmedi ama gelecek, aracı toparlayacağız. Şu yan kapaklar şu an takılı değil. Onların vidası düştü. Onların vidasını takacağız. En son elektrik işleri var demiştim sizlere. Elektrik işlerini hallettirdim. Onları hallettik hep. Herhangi bir sıkıntımız yok. Onları da yaptık. Şimdi onları da size göstereceğim. Aracın içine de geçeceğim. Burada bagajımızın ayarı gitti. Benim kardeşim o yeşil Doğan satılmadan önce yolda kaldığı için başka da bir imkanımız yoktu. Bagajlara bağlayıp arabayı çekmeye çalışmış. Ondan sonra bu, bu böyle oldu. Araç kaportaya gidecek. Kaportaya gitmeden önceki halini sizlere bir göstereyim. Bir de uzun bir süredir video gelmiyor. Onun için bir video çekelim. Durumlar bu şekilde. Şimdi aracı size tekrardan bir iyice tanıtayım. Ne olmuş, ne yapmışız bu süre içinde. Jantlarımızı değiştik söyledim. Ondan sonra frenlerimizi komple yeniledik. Aracı bastık tekrardan. Ondan sonra aracımıza double ekran koyduk. Şu şekilde aracın içinde sizlere hem göstermiş oldum.
Araca double ekran koyduk. O kapının pandizotu şu an yok. Kolon gelecek. Kolon alacağız oraya. Bu kapıya pandizotu koydum. Diğer pandizot bagajda bugün daha zamanım olmadığı için koyamadım. Onu takamadım, zaman yetişmedi. O koltuktaki yırtık duruyor. Onu da yaptırmayı düşünüyorum. Torpidoya şu şekilde çatlakları var. Bir de buraya silikon tarzı bir şey yapmışlar herhalde. Onları da düzelteceğiz. Ya bunun üstüne kılıf alacağım ya da torpidoyu zımparalıp boyayacağım komple tekrardan. Sizce ne yapalım, bunu yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Hem fikir sahibi olmuş olursun. Yani nasıl daha güzel olur? Kılıf mı koysak direkt, yoksa bu macunları dolduralım. Ondan sonra zımparasını, boyasını yapalım. Güzelce bir torpido onarım videosu mu çekelim? Ne yapalım, onun hakkında bir bilgi sahibi olursak güzel olur. Arka taraftaki kolonlarımız aynı şekilde duruyor. Onlar değişecek. Komple bir takım yapacağız arabaya. Şu şekilde bir şey yapalım. Sizlere elektriği gösterelim. Şu şekilde şuradan düğmelerimizi göstereyim. Burada bunlar hiç çalışmıyordu. Şöyle park lambalarımız, kısalarımız, sislerimiz, dörtlerimiz, arka cam rezidansımız. Bunların hepsi çalışıyor şu an. Şöyle park sis yapalım. Kapaklarımızı aldık. Burada kapaklar yoktu. Bildiğiniz üzere bu düğme yanmıştı. Düğmeyi değiştirdik. Bu kapakları aldık. Dört tane. Bu, bunun burada. Bunun bu şekilde. Bunu değiştireceğiz. Bu kırık. Ama şunu yeniledik. Bunu tekrar almaya gerek yok. Şunlar değişecek, tutamaçları. Arka tarafınki de şöyle. Bu tarafınki de var. Şöyle bir netlesin. Bu tarafınki de var. Diğer tarafınki de var. Koltuklarımızı komple bir temizlik işlemini yapacağız. Ondan önce bir gösterelim arabayı sizlere. Şöyle park sis yaptık. Park lambamız, sis lambalarımız. Ön jantta balata tozu var. Normalde bu yoktu. Araba bilye dağıttı. Bu teker kilitledi hep. Ondan sonra balata tozu oldu. Bunları da güzelce boyayacağız tekrardan. Bir tanesini boyayıp diğerlerini boyamamak olmaz. Hepsine güzel boya pasta yapacağız. Ondan sonra arka tarafa gelecek olursak arkada park lambalarımız yanıyor. Plaka lambalarımızı bağlattık. Arka sis lambalarımız yanmıyor. Niye diyecek olursanız bu tamamen zevk meselesi. Ben arka sisleri de frene bağladım. Onun şu an fotoğrafını görüyorsunuz. Arka sis yerleri de fren olarak yanıyor bende. Frenden tesisat çektik oraya. Dörtlü fren yanıyor benim aracımda.
Plaka lambalarımız sarı. Onlar daha sonradan beyaza gelecek. Tekerlerimizin havası düşük. Araç çünkü ustaya gitmişti. Orada da biraz yattı. Bu motorun yapılması falan. Oraya da yine biraz para gitti açıkça söylemek gerekirse. Radyatörümüzü yeniledik zaten. Radyatörümüzde kaçak vardı. Şu motor kaputumuzu böyle bir temizledik. Şurada radyatörümüzün deposu yok şu an. Ben onu söktüm. Depoyu temizliyorum. Şu şekilde şu kısımları falan temizledik. Daha detaylı temizlikleri de gelecek tabii ki. Ondan önce genel bir hali aracın bu şekilde. Ne yapacağız şu an, eksikleri ne var? Araç kaportaya gidecek dediğim gibi. Ondan sonra koltuklarımızı temizleyeceğiz. Ondan sonra başka aklıma gelenleri söylüyorum şu an. Arkaya bir magnum anten koymayı düşünüyorum. Sağ arkaya magnum anten koyacağız. Cam filmlerimiz değişecek. Niye değişecek? Cam filmlerinde yırtık var. Sağ tarafınki yırtıldı. Onu direkt değiştireceğiz. Zaten yenisi takılması gerekiyor. Ondan sonra işte bu şekilde komple bir pastacı daha da yapılacak arabaya. Aracımızın susturucusu iptal. Susturucuyu söktük. Susturucu söküldü. Şu an kamerada gözüktü mü gözükmedi mi pek bilmiyorum da oto susturucuyu iptal ettirdik. Böyle ufak tatlı bir ses var. Bakalım eğer daha sonradan yine bir arabaya egzoz yapabiliriz. Arabanın genel duruşu bu şekilde. Kapıların ayarlanması gerekiyor. Çamurluk ağzında çürük var. Onları yapacağız. Daha sonradan belki aracı satabiliriz. Onun için aracımızı güzelce bir komple toparlayalım. Sattığımız vakit alan arkadaş arkamızdan işte laf etmesin ve haksızlık da olmasın kimseye. Aracın neyi var neyi yok zaten her şeyi burada söylüyorum sizlere. O yüzden dolayı gönül rahatlığıyla işimizi yapacağız. Aracı satıyorken herhangi bir şey de saklamayacağım. O zaman ne eksiği varsa onu da söylerim zaten. Şu an aracımın bir eksiği yok. Kaportaya gidecek işte genel bir durum olarak. Çürükleri var, onlar yapılacak. Koltuklar temizlenecek. Bir de ses sistemi yapacağız arabaya. Muayenesi Temmuz'a kadar devam ediyor. Ondan dolayı şu an herhangi bir sıkıntı yok. Bu videoluk bu kadar. Yeşil Doğan satıldı. Yeşil Doğan'ın yerine Peugeot iki yüz altı geldi. Şu şekilde. Hüseyin şu an onun videosunu çekiyor. Onun videosu da kanala gelecek. Araca daha yapılacak bir dünya şey var. Hem buna olsun, Peugeot'a olsun, Passat'a da bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Sıra sıra bir şeyler yapacağız. Her şey zamanla olacak. Bizi takipte kalın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.